Blue Bead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Raft oynamaya devam ediyorum. Şimdi şu üstümdekileri boşaltayım. Üstümdekileri boşalttıktan sonra gireceğiz. Şunu da alıp buradan ip yapayım bununla. Aynen. Çünkü bayağı yer kaplıyor. Tamam. Şimdi şunu şununla yapıp buraya ipi böyle yaparsak aynen bak daha az yer kapladı. Aslında bu scrapları da çiviye dönüştürebiliriz. Bu neydi? Pink, tamam. Tahtalar birleşiyor mu? Şöyle oluyor. Burada çivi var. Burada iki tane şey var. Tamam. Ee, aslında onları yapıp neyse gidelim gelelim. Şu an köpek balığı bizi kovalamıyorsa. Aha, watermelon buldum. İyi iyi. Öbürlerini kaybetmiştik. Şu an köpek balığı bizi görmüyor olması lazım. Şu an adanın çünkü öbür tarafındayız. Hatta şuraya girip gelmişken şunu da... Niye bunları kıramıyoruz ya? Aha. Güzel güzel. Peki bu? Niye yanlış yapıyorum anlamadım. Bir şey yanlış yapıyoruz. Ah, yine o şeye geldik, dur. Tam şu arkadan yapacağız. Tam buradan gireceğiz. O zaman bizi hiç görememesi lazım. Ya mantık yani burada da görüyorsa geliyorsa sıkıntı yani. Ama sıkıntı bizde değil onda yani. Neyse canımız varken gerçi burası derinmiş. Yukarı çıkana kadar sıkıntı yaşarız ama. Yine bir kontrol. Şimdi bu taşı alalım. Metalleri alalım. Burada da bir taş var. Şimdi yukarı bir gidelim. Tamam. Karpuzu yiyelim. Al. Bu ne? Gel. Normal taş mı? Alalım.
Son anda çıktık. Ne var başka aşağıda? Bu şey galiba. Kil galiba değil mi? Sand kummuş. Alamıyoruz. Tamam. Başka ne var? Görebildiğimiz. Ha, burası çok şeymiş. Şurada metaller var aslında ama çok derin. Zaten derine girmek istemedim. Neyse bunlar şimdilik yeter bize. Şu an bir şeyler yiyebiliriz ya. Ne yiyeyim? İşte bir tık idare etti. Şimdi zaten yavaştan da hareket etmek lazım. Burada su içelim gelmişken. Buradan da suyu dolduralım. Buraya karpuz atamıyoruz değil mi? Şimdi şu şeye bir gelelim. Şu aldığımız kumu bir koyalım. Neden yapamıyoruz? Ha, bu malzemeli olmuyor mu? Mesela bununla, bununla oluyor. Bunu zaten yapmıştık. Yine bir kontrol amaçlı şöyle bir koyalım, gözümüzden kaçan var mı? İp mesela, tamam. Taş zaten yapmıştık en başta ama ne bileyim hani gözden kaçar, eksik bir şey denk gelir. Göremiyor da. Ya karpuz koysak. <laughs> Böyle yapalım. Didlerle olmuyor zaten. Bir benzer tohumumuz var mı? Bunları koysak ne olur oraya?
Evet, yavaştan demir almak zamanı gelmişse limandan. Ee, karpuz yiyelim. Bir balık şeyi yapalım o zaman. Buna bolt lazım değil mi? O zaman normalinden yapalım. Balık yakalamak kolay ya. Çat diye geliyor. En azından bir süre idare edecek bizi. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi buraya balığımızı... Ha, bu direkt yeniyor mu? Bunları koysak bir şey olmuyor değil mi buraya ya? Ha, bu arada şunu öğrenelim. <laughs> Balık. Denememiştim. Balığı koysak. Bunda da olmuyor. Olmuyor. Şimdi bunu buraya koyamıyoruz. Ama bunu koyarız. Bunu yiyelim o zaman. Şimdi yavaştan hareketleneceğiz. Ee, şurayı bir katman yapmak istiyorum ya. Burası böyle bir iki üç. Böyle şöyle büyütelim olmazsa ya da ya bir sıra böyle gitsin, bir sıra böyle gitsin istiyorum. İyi, bayağı yaptık. En azından bir tık büyüttük buraları. Geldi mi gelmedi. Ya buradaki şeyler gitti, kötü oldu. Lan bir balık daha yakalayalım. Yavaş yavaş geliştiriyoruz aslında. <clears throat> Yemek işini çözersek harika olacak. Bir tane daha at.
Tamam. Bunu aldık mı? Görmüyorum ki. Bunu koyalım oraya. O küçük balık ama olsun. Tamam. Uyuyabiliyor muyuz? <laughs> Uyuyamıyoruz. Bekleyeceğiz. Aslında şey yapabiliriz. <clears throat> Şurada şey vardı. Ee, nerede o? Şu. Bundan yaparsak aslında gideriz. Biz bitirdik. Aa, bunların hepsini şeye çevirdik değil mi? İpe çevirdik. Zaten yapamıyormuşuz. Yani bir hareket lazım bize. Balık oldu mu? Oldu. Şunu koyalım. Şu adaya tekrar çıkalım. Hava hafiften kararıyor ama şuraya bir tekrar dalmak istiyorum ya. Bu değil de aslında metalleri alsak daha iyi olacak. Oo. Ne oldu? Bir şey oldu. Demin takıldım kaldım oraya ya. Şu ağacı indirebiliriz.
Ağaç sınırı mı var acaba? Neyse yatalım şimdi. Balık var değil mi? Tamam, yatalım uyuyalım. Belki sabah yolda oluruz. <laughs> Yok, yine yolda değiliz. Ee, hemen ben bir balık yiyelim. Aslında bir ocak daha yapılabilir. Bir koyalım şunun içine. Bir içelim hazır gelmişken. Pişmiş olan mı? Burada pineapple seedleri var. Şuraya koyalım. Üzerimde yer şey yapmasın. Bilmediğimiz bir şey var mı? Bunu clay için şey yaptık mı? Yapmıştık. Hı. Öldürdük sonunda. Böyle bir üstümdekileri atacağım. Sonra denize de alacağım. En azından bir süre yok. Kaç dakika yok? İnanın bilmiyorum ama bir süre yok. Burası çok derin ya. Palet falan lazım. Palet henüz yok. Yani elimizde yok.
Yani çok bir şey de şey yapamadık ama. Bunu şununla bir şey yapalım. Bir şey diyeceğim. Bunu buraya döksek ne olur? Dökülmüyor değil mi? İçine şey olacak. Abi içmiş olduk. Bunları geri alalım. Buraya koyabileceğimiz bir şey var mı? Mesela bunu koyabiliyor muyuz? Yok. Zaten bunları koymuştuk. Scrap zaten yapmıştık. Hmm. Şu an yapabileceğimiz neler var? Palmiye'den olmadığı için maalesef yapamıyoruz. En azından bir tık büyütsek mi? Pişti mi bu? Hazır buradayken şu seedlerden yapayım. Mango var, watermelon var. Yapalım. Ha, o şey lazım, su lazımmış. Ulan bol ne var ya? Ben burada hızlandırmaya başlayayım isterseniz. Fazla sıkıcı olmasın. Bu arada tuğla yapmayı göstermek istiyorum hemen hızlıca. Şu, şurada hazır aklıma gelmişken şurada ben bir tane yapalım. Bir atalım ortaya. Bu bir kurusun. Aa bak bizim şeylerimiz olmaya başlamış. Ben işte neler yapılabilir ekstradan bir bakıyordum öyle. Aklıma geldi bu hazır gelmişken bunu göstereyim dedim. Şimdi tekrar hızlandırmayı alıyorum.
Evet, şu an tuğlamız oldu. Tuğlamızı aldık. Yani tuğlamız bu şekilde. Tuğlayla bayağı iş yapılacak ileride. Bayağı fayda, fayda sağlayacak. Bakalım şu an ne öğrenebiliyoruz? Mesela shelter. Ee, hemen bunu şey yapalım isterseniz. Öğrenelim. Şuradan da görelim. Ha, bu arada şey, e, korkuluk yapabiliyoruz. Çünkü bakın benim karpuzlarımı yediler gene. Patateslerimizi de yemişlerdi. Gerçi şu an için e, malzemelerimiz yok. Kürek yapacağım mesela, kürek için malzememiz yok. Yani kürek yapsak aslında kurtulacağız buradan da. Yani şunla. Ama şu an için plastik bir kürek yok. Bu da sıkıntı. E, o yüzden kilitlenip kaldım ben burada. Bir süre idare edeceğim, sonra bir yol bulacağız artık. E, shelter burada. E, aslında e, şunlar e, aslında yapılabilir ama tekrar birkaç kere dalmak lazım. Ondan sonra tekrar yapılabilir. Bu botu'dan yapacaktık. E, şundan yok. Yani bunları hepsi temin edeceğiz ve daha sonra artık üretimimiz de hızlanacak. Neymiş ya? Ha. Ya şey sandım bunu, pardon. Kapı sandım. İsterseniz tam bu noktada durduralım. Çünkü e, sıkıcı bir hal alsın istemiyorum. Buradan kurtulduğum zaman devam edeceğim tekrar videoyu çekmeye.